Seçil Erzan davası başladı biliyorsunuz. Okuyanlarınız vardır. Seçil Erzan davada en önemli iki tane ayrıntı var. Önce onu paylaşmak isterim. Bir, Seçil Erzan davasına Fatih Terim'in eşi ve kızı katıldı. Bunu bir kenara yazın lütfen. Eşi ve kızı katıldı. Fatih Terim Yunanistan'da, eşi ve kızı Yunanistan'da değil mi? Fatih Terim görevde. Gelemedi hakim bey. Biz geldik. Şimdi soru şu. Seçil Erzan'ın bugünkü savunmasında Fatih Terim fonu ile ilgili bir tane konuşma yok. İfade yok. Seçil Erzan Fatih Terim fonu konusunda ikna mı edildi sorusunu sormak gerekiyor. Hemen. Hemen soru bu. 25 milyon dolar biliyorsunuz. 21 kişi 25 milyon dolar, 7 milyon 384 bin lira dolandırıldı. Başka isimler de ortaya çıkıyor. Müştekiler Arda Turan, Selçuk İnan, Emre Belözoğlu, Buse Terim, Bahçekapılı, Bülent Çeviker ve İsmail İbrahim Çağlar. Ama ısrarla ısrarla Seçil Erzan incelenmesi gerektiğini söylüyor MASAK'ın geçmişe yönelik olarak. Kime ne kadar para verdiğinin ortaya çıkarılmasını istiyor. Kimi hesapları hatırlayamadığını söylüyor. Kimilerine fazla ödediğini söylüyor. Elinde de bir kayıt olmadığını ifade ediyor. Hatta bu kayıt olmadığı için fazla ödemeler yaptığını söylüyor. Ama tabii bunu söylerken geçmişe yönelik araştırmalar yapılsın, MASAK devreye girsin derken kime mesaj gönderiyor sorusunu sormak gerekiyor. Fatih Terim'e. Fatih Terim'in fonu olduğunu hiç söylemiyor ama MASAK incelesin kime ne kadar son 4 yılla ilgili kime ne kadar para ödediğimde ortaya çıksın diyor. İşte orada Fatih Terim'e ödenen 4 milyon dolar mı? 5 milyon dolar mı? 3 milyon dolar mı? Bu ödenenler de Seçil Erzan'ın 21 kişiden aldığı paralar mı var içerisinde? Şimdi tabii Florya Şubesi ile ilgili işte bu işe nasıl başladığıyla ilgili anlatıyor. Atilla Baştaş'ın ismini özel olarak veriyor. Ama özellikle bir isim var. Bu çok gündeme gelmeyen ama şimdi size Süleyman Arslan. Süleyman Arslan denilen kişi Türkiye'nin belki en zengin, ismi bilinmeyen milyarderlerden biri sevgili izleyiciler. Mülk zengini. Aynı zamanda tefeci olduğu iddia ediliyor. Ama Süleyman Arslan'ı görseniz, bakın Süleyman Arslan'ı görseniz, ayağındaki ayakkabısına, giydiği pantolona, üzerindeki paltosuna baksanız, Karşınızda bir zengin iş adamı değil de emekli bir amcayı görürsünüz. Bir de böyle bir tarafı var. İşte oğulları var, sorunlu oğulları var aynı zamanda Süleyman Arslan'ın. Tabii Süleyman Arslan'ın ilginç bir şekilde Beylikdüzü ile ilişkisi var. Beylikdüzü ile ilişkisi olunca başkalarıyla ilginç ilişkileri var. Bu Süleyman Arslan çok kilit isimlerden bir tanesi. Yani Seçil Erzan davasında kilit, Seçil Erzan davasında işte Süleyman Arslan'la ilgili Süleyman amca diye söylüyor ifadeleri içerisinde. Süleyman amcaya en son lütfen bana yardım et dediğimde 200 bin dolar gönderdi. Aliler Nuri Göçdere'den para kazandıklarını görmüştü diyor. Süleyman Erzan da, ama Süleyman amca da bir dönem sonra Süleyman Arslan da para kazanmaya başlıyor. Tefecilikten para kazanıyor. İnsanlar tefeciden para alıp Seçil Erzan'a veriyorlar. Seçil Erzan'dan yüksek para alıp tefeciye para ödüyorlar. Ah, nefesim daraldı. <laughs> Nefesim daraldı sevgili arkadaşlar. Herkesin yaşam standartları yükseldi, benimki düştü diyor. Para almak için herkese herkese yalanlar söyledim diyor. Ama Fatih Terim fonu olmadığını ısrarla söylemiyor. Halbuki geçmişte verdiği ifadelerin içerisinde var. Diyor ki ben Semih Kaya'dan ilk 300 bin dolar aldım. 1 milyon 300 bin doları geri ödedim. Bu parayı tekrar aldım. Süleyman Aslan'ın üzerine 100 bin ekleyip verdim. Semih'in parası içeride kaldı. İşinden çıkılmaz bir hal almaya başladı diye devam ediyor. Şunları da ekrandan alayım aklıma gelmişken. Kalmasın ekranda. Evet, böylelikle gidelim. Devam edelim. Şimdi bu Seçil Erzan olayındaki ayrıntıyı size söyleyeceğim. Çok önemli bir ayrıntıyı. Evet. Nereye gitti Seçil Erzan? Seçil Erzan nereye gitti? Seçil Erzan. Allah'ım ya. Seçil Erzan'ı kaybettim arkadaşlar. Evet. Şimdi Seçil Erzan Süleyman diyor ki Semih Kaya'dan ilk 300 bin dolar aldım. 1 milyon 300 bin dolar geri ödedim. 300 bin dolara karşılık 1 milyon 300 bin dolar ödemiş. Yani 4 katı. Bu parayı tekrar geri almış. <laughs> Süleyman Aslan'a üzerine 100 bin ekleyip verdim. Semih'in parası içeride kaldı. Yani Semih'e 300 bin dolar alıyor. Ona faiz işletiyor. Sonra 1 milyon 300 bin dolara geri ödüyor. Sonra tekrar geri alıyor. Tamam mı? Sonra Süleyman Aslan'a veriyor. Sonra Semih'in parası içeride kaldığı için işler karmaşaya dönüyor. Şimdi size asıl olayı söyleyeceğim.
Aslında dolandırıcı olmadığını anlatıyor. Devam edeceğim. Bir avukat ve mahkeme başkanı iki tane soru soruyor. Mahkeme başkanı diyor ki, müştekilerin kendilerine Fatih Terim fonu ile Hakan Ateş fonu de, Hakan Ateş bankanın genel müdürü. Ve size yemin billah ediyorum, Seçil Erzan'ın bu yaptığı işle ilgili Hakan Ateş'in genel müdürün hiçbir bilgisi yoksa hiçbir şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Ve şimdi kilit soruyla ilgili onu okuyacağım, aklınıza daha cuk diye oturacak. Diyor ki mahkeme başkanı, Fatih Terim fonu ile Hakan Ateş fonu dendiğini beyan ettiklerini söyleyerek bunun sebebini ve kimlere bunu söylediğini soruyor. Erzan, Volkan Bahçekapılı'ya söyledim. Bülent Çeviker'e genel müdürlükte yapılıyor dedim. İbrahim Çağlar'a söyledim. Tam olarak kime ne söyledim hatırlamıyorum diyor. Fatih Terim fonu çekiliyor dosyanın içerisinden arkadaşlar. Şimdi Rezan Ep Özdemir Seçil Erzan'a kilit soruyu soruyor. Bakın kilit soru ve mahkeme başkanı ne yapıyor? Diyor ki Seçil Erzan'ın bu olaylar ortaya çıktığında Denizbank'ın merkez binasına götürülmesiyle ilgili banka yöneticilerinin bir sorumluluğu yoksa neden size ortada zimmet yok diye ifade ver dediler? Motivasyonları neydi sorusu üzerine mahkeme başkanı avukata müdahale ederek sanık Erzan'ın yöneticilerin motivasyonunu bilemeyeceklerini söylüyor. Bak bak bak. Hakime bak. Erzan, ben zaten onlara bu parayı ödeyeceksiniz değil mi diye soruyordum sürekli diyor. Kilit bu arkadaşlar. Bu davada hem Fatih Terim ilişkisi itibariyle hem Hakan Ateş ilişkisiyle ilgili olarak ortaya çıkmayan, çünkü bu Seçil Erzan olayının Denizbank'ın başka şubelerinde yaşandığını, kamuoyuna yansıyan haberler olduğunu ve ceza alanlar olduğunu, bir de yansımayanlar olduğunu düşününce aslında genel müdürle ilgili olarak asıl sorgulanması gereken olay şu. Denizbank Genel Müdürü Seçil Erzan gibi sizin şubelerinizde müşteri hesaplarını kullanan kaç şubeniz oldu? Yine müşteri hesaplarının müşterilerinin bilgisi olmadan fonlar içerisinde kullandığınız ne kadar hesaplar oldu? Ve bu fonlar içerisinde kullandığınız hesaplardan kaynaklı olarak elde edilen karları kimin hesabına yazdınız sorusu. Ve Hakan Ateş ismi bu bankanın kuruluşundan itibaren hala bu bankayı Araplar almasına rağmen Geçmişte biliyorsunuz Zorlu'ya ait. Siz konumunuzu koruyarak ilk girdiğinizde bu bankadaki hissenizle bugünkü hisseniz ne kadar sorusunu sormak ve bu soruların da yanıtını kamuoyuna Hakan Ateş açıklamak zorundadır diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili bakalım sizden neler var. Hemen bakmak istiyorum. Mahkeme zaten bu paraların Denizbank tarafından ödeyeceğini, ödenmesi gerektiğine yönelik karar çıkarsa şaşırmayacağım arkadaşlar. Söyleyeyim size. Süleyman Arslan. Bu Süleyman Arslan o Süleyman Arslan değil arkadaşlar. Benim bildiğim. Bu başka bir Süleyman. Bilginiz olsun. Bu Süleyman mülk zengini, siyasilerle alakalı bir Süleyman amca değil yani.